Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar kızma birader oynuyoruz babamla arkadaşlar.
Bağlandı. Sürekli Yunus çeviriyordu. Bir gün
Böyle şeyler söylemen
Bazılarında vardır.
asayişe denk geldi.
Şimdi baba telefonu kapatırsa Allah'a şükür bugün oynayacağız. Baba hadi. Elimde zar var arkadaşlar.
Bana kalırsa darmadağın taşın.
Altı atmaya çalışacağız.
Yani geçinip gideriz.
Altı burada. Böyle <laughs> dokuz oluyor, altı oluyor.
Yok artık. Yani teşekkür ederim bu cömert teklifin için ama yok. Benim önce bir kendi ayaklarım üzerinde durmayı öğrenmem lazım.
Altı arkadaşlar. Şimdi altı ile beraber arkadaşlar altı atmaya çalışacağız.
E zaten boşandıktan sonra bir şekilde yollarımız kesişecek değil mi?
Baba hadi kapat kale.
Hadi.
Herhalde zaten benim evimde çok beğenmiyorum.
Atıyorum.
At.
Assortik bir ev olmadığı için haklısın tabii.
üç, iki, bir.
Ya sortik ne demek ya?
Assortik şey işte ya bu sosyete demek, sosyetik birazcık.
iki geldi. Sıra sende.
Tamam anlıyorum da hani.
Sosyetik bir hesabı.
Allah Allah.
Ya baba şu telefonu kapat kale be.
<laughs>
Babama da üç geldi arkadaşlar. Ben şimdi atıyorum.
Acaba Muzaffer Bey'i mi arasam?
Uzun.
Hı, o da mimar, sen de mimarsın.
iki geldi bana yine. Hadi bakayım.
Bence sana iş bulabilir. Hatta bugün bile bulabilir.
Baba hadi gayrı kapat şu telefonunu.
Olabilir aslında.
Arasana.
Telefonu kapat.
Ara şimdi ara. Ne var? Sor. De böyle böyle. Ha.
Diyorsun. Hakikaten doğru diyorsun ha.
İki geldi yine ya. Baba bel bitmez.
Bence halleder.
Allah Allah. Oha altı attı babam arkadaşlar. Şöyle. Babayı bir daha atıyor. Babayı çıktı. Arkadaşlar bu arada sizin nasıl oynandığını söyleyeyim. Arkadaşlar altı attığında bir tane karakter çıkartıyorsunuz.
Sesini duymak ne kadar güzel.
Senin sesini de duymak çok güzel.
Ondan sonra bir daha atıyorsunuz altı atınca.
Ee, Muzo ben sana ne diyeceğim?
Ve e, bir daha atıyorsunuz yani öyle.
Müsaitsen bir görüşebilir miyiz? Seninle konuşmak istediğim bir şey var da.
Şu an babam çıktı arkadaşlar.
Tabii ki ne zaman istersen.
Ee, aslında şimdi. Yani müsaitsen yani bir programın yoksa.
Yok be. Dört.
Tabii. Hemen gelebilirim.
Tamam. Nerede buluşalım peki?
Allah şükür ben bugün altı atarsam.
Nalan kimle konuşuyor acaba?
Arkadaşlar altı gelmiyor.
Ev tutacak.
Altı gelmiyor lan.
Kendine yeni bir hayat kuracak işte.
Ama ben ne olur olmaz çıkacağım.
Ben de bilmiyorum ne yaptım. İzliyorum işte.
Arkadaşlar çık.
Böyle geliyor arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Aa.
Süper.
Arkadaşlar.
Bence olur demek.
Ay.
Bir.
Ay olur mu dersin?
Olmaz mı ya?
Hadi.
Bence gidip o işi almalısın. Muzaffer Bey sana yardımcı olacaktır.
Arkadaşlar Mirza da bir atıyor.
Muzo beni kırmaz.
Çok iyi.
Altı.
İnşallah. Allah'ım ne olur.
Atsın atsın. Arka arkaya atsın da altı çıkarsın.
Anne ar arka arkaya atarsam hiç olmaz ki.
Ah belki ben de ileride zengin olurum. Ha, ne dersin?
Arkadaşlar bugün bana altı gelirse ben e, gel geleceğim.
Dört.
Peki şimdi ne yapacaksınız Feride Hanım?
Beş.
Şerefsiz herifi parçalamayacağız.
Allah Allah gelmiyor ya.
Beş.
Kurda kuşa yem edeceğiz.
Oha altı arkadaşlar geldi.
Adamın izini bile bulamayacak. Sen sağ ben selamet.
Aa.
Göreceksin.
Şimdi bir daha atıyorum arkadaşlar. Oyun böyle çünkü.
Feride Hanım ama biz... Biz mafya mıyız? Hafize, ha?
Bir ne be?
Katil miyiz biz? Bir biçimde
Evet arkadaşlar beş.
Geç önüme geç.
halledeceğiz, bir şey yapacağız yani.
Ben buradan oynuyorum arkadaşlar. Bir.
Yok şekilsiz herifi. Ayağımızın altından kaldıracağız.
İyi bom.
Sonra Nalan da tıpış tıpış konağa Geri göndereceğiz.
Üç. Üç.
Siz kimse ele güne rezil olmadan kapatacağız bu konuyu. Senle ben de unutacağız bu gördüklerimizi.
Dört.
Tamam mı? Hadi tamam. Söyle şereflerim benim benim.
Atıyorum. Altı attım. Ee, ben çıkacağım. Bir bakayım. Bir. Beş. Al bakayım. İki, dört, beş.
Ay hanımım neredesin Allah aşkına sen ya?
Arkadaşlar bir dakika.
Ay
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gel bakayım sen benim yanıma gel gel.
Altı be! <laughs> Arkadaşlar gülme komşuna gelir başına arkadaşlar.
Bana bak döndü. Son zamanlarda Selen Kimle?
Beş.
Şu Emir'le.
İki, dört, beş.
İyi, eminsin değil mi?
Arkadaşlar babam iki iki gidiyor. Ben de beş beş gidiyorum.
O zaman bundan sonra gözünü kulağını dört açacaksın.
Beş.
Ve Selen'i sürekli takip edeceksin. Kimle görüşüyor, kimle mesajlaşıyor, kimle
Ben kaç mıyım? Burada mıyım?
Şurası.
konuşuyor.
Tamam.
Anladın mı beni?
Altı.
Tamam da hayırdır bir şey mi oldu Allah korusun?
Altı
Bir şey olmadı da döndü. Olmasın diye önlem alıyoruz.
mı? <laughs> Babam kaldı.
Tamam mı kızım? Dediklerimi anladın da. Günaydın.
Bir.
Ha, günaydın, günaydın yavrum.
Baba seni yemeye geliyorum. Seni yiyeceğim.
Ne konuşuyordunuz öyle fısır fısır?
Seni ham yapacağım. Hadi be altı be.
Aç ne konuşuyor? Bizim gündemimiz ne Allah aşkına?
Beş. İki, dört, beş.
Sedat. Hani gitti mi Nalan'ın yanında mı ne yaptı? Konuşuyoruz işte. Vallahi ben pek bir ümit görmüyorum orada yani.
Üç.
Sedat'ta pek o potansiyel yok. Üzgünüm.
Hadi be.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın. Günaydın yavrum. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Ve sokmak üzereyim. Bir, iki.
Sedatlar nerede? Dönmediler mi Nalan'la birlikte?
Oo!
Yok babacığım bir haber. Yok yani.
E ne olmuş yani? Dün gece beraber değiller miydi?
Beş. Beş atarsam babamı yiyorum arkadaşlar.
Ya ben çocuğuma güveniyorum.
İyi. Anam.
Bak siz hiçbiriniz güvenmediniz ama ben çocuğuma güveniyorum.
Babam daha bir tane bile sokamadı lan.
O karısını karşısına aldı, konuştu, anlaştı, barıştı. Bu saate kadar aramadığına göre demek ki güvenliyorlar.
Allah Allah.
Bak şimdi arıyorum, öğreniyorum.
Oha. Lan ben bir bir gidiyorum ya. Onun su devrini yiyordu. Ye ye ye. Ye.
Hı hı.
Altı atarsan ben seni yerim.
Yavrum.
Beş. Bir, iki, üç, dört.
Maşallah.
Bam. Arkadaşlar ben bir tane soktum. Bum. İki ya.
Anne.
Beş.
Yavrum, neredesin çocuğum? Niye bizi haberdar etmiyorsun hiçbir şeyden?
Beş.
Nerelerdesin sen bakayım?
Ben kaç attım ben?
Hayırlı haberler ver anneciğim bize.
Beş.
Bak bekliyoruz seni.
Hangi konuda?
Altı. Sekiz. Bir.
Yavrum ne demek hangi konuda? Bizim ne, konumuz ne?
Ben şimdi arkadaşlar bir atarsam babam elden gidiyor.
Gündemimiz ne? <laughs> ee, ne yaptınız Nalan'la?
Dört.
Konuştunuz mu, barıştınız mı, anlaştınız mı?
İki, dört.
İkna ettin mi karını? Neredesin sen çocuğum? Nalan nerede?
Anne sabah sabah bin tane soru sordun Allah aşkına bir yavaş gel bir, bir dur ya.
Bir beş.
Başım ağrıyor zaten çat diye başım.
Beş. Hadi bir beş. Beş.
Anne diyorum ben.
Ne diyorsun çocuğum, ne yaptın? Gönlünü aldın mı merak ediyoruz bak burada.
Arkadaşlar beni iyiydi.
<laughs> Ha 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 ha.
Aldım gönlümü de aldım, barıştık da ama her şey yolunda.
Adam öyle değil böyle yerler.
Aferin.
Beş.
Hadi arayacağım ben seni birazdan.
İki, dört, beş.
Ha, Nalan mı yanında senin?
Dur bir dakika.
Arayacağım anne, arayacağım. Tamam hadi.
Tamam çocuğum, müsait olduğunda ara bak.
Altı.
Haber bekliyoruz. Haber bekliyoruz. Hadi güzel çocuğum. Hadi annem benim.
Oyna arkadaş. Bir.
Öptüm seni.
Vay sen vallahi yedek çıkartsaydın şu an sen devam ediyorsun.
Ne dedim ben size? Ne dedim? Benim çocuğum
Hı hı.
Aha, anam anam babam altı çikertti arkadaşlar.
halleder dedim. Gel Nalan yanındaydı. Tam konuşamadım ama benim çocuğum imkansızı başardı.
Ben şimdi çökerteceğim babamı.
Vallahi gelsin alnından öpeceğim. Bravo. Güzel yavrum benim.
Dört.
Çok şükür.
Ya gidiyor.
Aferin ya, vallahi aferin yani. Kedi oğlu bir fare tuttu yani.
Ben şimdi babamı kütleteceğim arkadaşlar.
Yani nasıl ikna etti acaba Nalan'ı?
Üç.
Ya çok kararlı görünüyor.
Altı.
Vallahi Selen'cim, benim gelinim akıllı bir kadın.
Ha, ama altı değil aslında.
Ha, tabii ki kızdı çocuğuma.
Altı attı yine de.
Haklı da.
Yine.
Ama sonra oturdu, düşündü, taşındı. Düzenini bozmamaya karar verdi.
Altı.
Çünkü akıllı bir kadın. E, düzen bozmak o kadar kolay mı?
Şimdi ben bir de bir atıyormuşum.
Tamam, tamam, tamam artık bak.
Arkadaşlar bir atarsam babam elden gidiyor.
Bu konuyu böyle konuşup dürtmeyin yani.
Üç.
Tamam, hadi bakalım şöyle güzel ağız tadıyla hep birlikte bir kahvaltı edelim ya.
Ana! Bence çıkart buradan yetiş beni ya.
Evet ya, evet.
Hadi bakayım.
Afiyet olsun.
Hadi, hadi.
Hadi afiyet olsun.
İki,
Ha, haydi afiyet olsun.
Dokuz atar. <laughs> Dur dokuz atıyorum ben.
Nalan.
Şimdi on oldu. <laughs> İşler karıştı. <laughs> Keşke sıfır olsa lan. Bir ile, bir ile sıfırı karıştırıp olsa.
Beş.
Bum. Çarp.
Dört.
Kırık. Kırık.
Kırık kırık kırık.
Kırık.
Kırık kırık.
Bana.
Tamam.
Altı.
Altı.
Ben çıkmam lazım.
Tilki yolda kaldı.
<laughs> Ben şimdi bir atarsam babam elden gidiyor.
Beş.
<laughs> İki, dört, beş.
Ne yapıyorsun Mirza?
Ne yapıyor?
İki.
Ne oldu? Ne oldu?
İki.
Abi ben neredeyim? Burada mıydım ben?
Oh, olmaz. Geçti abi.
Hayır.
Geçti geçti geçti.
Hayır ben burada mıydım?
Sen şuradadın.
Hayır ben böyle...
He, buradadır, buradadır.
Şuradadın.
Burada mıydım?
Şurada.
Babanın dediği yerde.
Şurada.
Hayır ben böyle yanlış ilerledim. Ben en son iki, beş atmıştım. Ben, ben...
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş.
İyi misiniz Feride?
Ama buraya gelmiştim ben.
Ha. At.
Değilim.
İki.
Hiç değilim.
Üç.
Arkadaşlar sekiz saatlik bir yol oldu.
Beş.
iki, dört, beş.
Sırf
Beş.
Arkadaşlar babam da ikiyi sokacak. iki.
ayaküstü bir bin tane yalan.
Üç.
Sedat'tan çocuk yapmak istemiyorum diye tutturmalar.
Altı.
Altı.
Ve bakan çavuş.
Hepsi o şekilsiz herif yüzünden.
Ne yapıyorsun sen? Beş.
Beş.
iki, dört, beş.
Ağzımdan girdi burnumdan çıktı kızım.
Üç.
Dön. İki.
İki.
Yapacağını yaptı.
Babam üç.
Beş.
Babam ikiyi sokacak, ben üçü sokacağım.
Ben ilk günden beri şüphelenmeye haklıydım.
Beş, iki, dört, beş.
Beş. Altı.
Aa!
Gözümüzün önüne getir bu
Ah, bir.
Bir.
Manolya ağacını dikti ya.
Bak. Altı.
Altı.
<laughs> <laughs> iki, dört, altı.
Sinsi sinsi kızım.
Arkadaşlar bu anda üç sokacağım. Benim bir tane daha taşım kaldı.
Saf kızım da
Bir taş sonra ben giderim.
Beş.
inandı ona.
iki, dört, beş.
Bir.
Ya bir bir ne?
Ben hala anlayamıyorum.
Altı.
Yani Nalan böyle bir şey nasıl yapar?
iki, dört, tam.
Aklım almıyor.
Hmm.
Bum. Altı.
Altı.
Tam da Nalan'ı başarmış.
Yürü.
Dört.
Dört.
Hepsi benim yüzümden.
Döndü yorgun dört.
Altı.
Yapmasına izin vermesem.
Altı.
Ezmesine, tosmasına,
İki.
Babasız.
ağlamasına, sevinmesine izin vermesem
Beş. Ben de. Ben de.
Bir.
Bir.
Ne yapıyorsun?
olacak.
Şurada da mı da? Orada mı da? Ha tamam.
Ya buradayım.
Bir.
Nalan, ben hep onu göreyim,
Geri.
Beş.
Beş.
onu seveyim diye
Dört, beş.
Dört.
didindi durdu çocuk.
Atmadım ki ben. <laughs> Aa, atsam ne
Bir.
Nalan'ı çok sevdim ama
olacak ki? Ama baba sen yenemezsin.
Üç.
sevdim gösteremedim.
Taş, taş çıkartsaydım belki yenerdim. Ama ben yeneceğim. iki, dört.
Dört.
Mirza
O da
İki.
kazandı ya.
Ya belli baba, ben zaten yerime ulaştım bile.
annem yüzünü görmüyorsa
Beş.
iki, dört, beş.
kimseler görmez diye düşündüm.
Beş.
Arkadaşlar ben yeniyim. Bakın üç tane taş soktum. Son bir de soktum mu artık oyun.
Sonunda bir onu gördü zannediyor ama ne yapıyorsa işte hepsi bunlar sevgi açlığından.
Arkadaşlar şimdi altı atarsam iki, dört, altı. Geliyor. Hadi bir altı. beş. Burada mı?
O herifin yerinde kim olsaydı aynısı olacak.
Şimdi bir atarsam ben gideceğim. Ama bir atmam lazım.
Altı.
Bir atmam lazım benim.
Herifin peşine takılıp her şeyi geride bırakırsın.
İki.
Benim normal bir atmam lazım.
Ben perişan oldum.
Aa bir.
Hadi hayırlı olsun.
Arkadaşlar hayırlı olsun.
Mirza.
Benim elimdeki
Bu var.
Hadi sana tebrik koydum. Hadi dersler de sende.
Hadi Mirza.
Tamam.
sonra gider başka birini tutur.
Arkadaşlar böyle video.
Hadi.
Nora, Allah'ım.
Sen bir süpürün gelin, bundan sonra derse konsantre olun.
Arkadaşlar.
Hadi Mirza, çıkar Isabella'yı paşa.
Tamam anne bir dakika. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aşık oldum zannediyor.
Bildirim açmayı unutmayın. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar hepsini yapın. Bir yarın da annemle oynarken çekeriz belki. Bay bay.
Bir çıkar.